Gel şöyle tenha bir yere gidelim ya. Bizi bıraksınlar abi.
Altın toplayalım Sarp. Aa!
<laughs> Aa, dünyanın en tatlı hareketiydi bu. Deli bir ay. Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abi birlikte katil kim oynayacağız? Katili bulacağız veya katil olacağız veya dedektif olacağız abi, hoş geldin.
Oj bulduk be ya.
Bu oyun modunu Takla King çok sevdi.
Abi bayıldım ya.
Bize birazcık açıklar mısın abi oyunu? Senin videoda ben anlattım, bu sefer sen anlat.
Abi oyunun. Şimdi arkadaşlar kaç kişiyiz biz bu arada? on beş,
Abi on üç kişi kaldı şu an.
on üç kişi kaldı. Arkadaşlar şimdi bir katil bir dedektif oluyor. Diğerleri de masum oluyor arkadaşlar. Tabii katil ve dedektif kim olduğunu bilmiyoruz. Biz de olabiliriz. Herhangi biri de olabilir.
Evet.
Şu an katilden kaçıyoruz. Eğer dedektifse katili bulup öldürmeye çalışıyoruz. Yani bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok keyifli. Ben de oynamıştık. Oyun Portal YouTube kanalına girip bakarsanız Katil Kim adlı videoyu görürsünüz.
Yap abi yap, daha çok reklam yap.
<laughs> Ulan sen.
<laughs> Abi ya. Abi bir şey diyeceğim bak şimdi, ciddi ciddi innocentseniz, innocent suçsuz demek. Ee, sizi e, katil öldürmeye çalışıyor. Dedektif de sizden bir... Aa, katil o! Mavili katil.
Aynen.
Elinde elinde kılıç var. Oh! Dedektifi öldürdü. Gel gel gel.
Dedektifi öldürdü. Kaç.
Gel gel gel. Yayını alalım. O bu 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 bu.
Öldün mü?
Yok, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum bu.
Ben de be-, benim, benim yedi tane altınım var. sekiz tane oldu. Bana bir tane bol gelecek şimdi.
Tamam. Ah, öldüm abi.
Tamam tamam bir dakika ben kazanacağım Sarp.
Tamam, mavi üstü olan abi. Gördü zaten.
dokuz, on.
Sen oynayı dururken ben birazcık daha anlatayım. Şu kundurcular ee, şöyle on altınınız olunca size bir yay geliyor. Hani innocentseniz de yayınız oluyor. Katili vurabiliyorsunuz. Dedektifseniz zaten yayınız var. Dedektif ölünce okunu düşürüyor. Siz okunu alabiliyorsunuz ama katil tabi okun etrafında durduğu için yaya gitmek pek iyi bir mantık değil.
Oha.
Abi provizyon diye biri öldürdü abi.
Aynen.
Selim abinin videosunda ben öldürmüştüm son anda. Onu göremediniz tabii ki Selim abi çekiyor diye. E artık ben de çekiyorum. Görürsünüz. Sonuçta Selim abinin adam vuracağı yok.
<laughs>
<laughs> Abi ne iş?
Deli diz.
Misilleme. Deli dis değil mi abi?
<laughs> Aynen.
Bir, bir ara sen de dis atalım birbirimize ya.
Aynen atalım mı Sarp?
Atalım abi.
Harbiden atalım ya. Dislike challenge.
Oo abi. Birbirimize söylemeyelim ne olduğumuzu da. Suçlu değilsin değil mi?
Yok değilim.
Abi dedektifim.
Ciddi misin?
Aynen söyle. Şimdi benim okum olacak. Ben arayacağım. Abi katili bulursan söyle.
Tamam Sarp.
Şu an ben çok dikkatli olmam lazım kundumcular. Abi ben ne dur aynen. Ben ölürsem hemen benim yayımı al, tamam mı?
Tamam abi. Senin yanındayım ben.
Gel abi. Gel abi. Gel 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 gel.
Şimdi abi şöyle kuş bakışı mı baksak? Bak. Ne bu?
Ni.
Altın tutuyor.
Ah.
Yok yok tamam bir şey yok. Aha bak bu geliyor, bu geliyor bak korkuyorum. Korkuyorum. Git.
Yok bu da kaçıyor Sarp.
Kaçıyor. Abi kim acaba ya? Ö- abi kaç kişiyi de öldürmüş ha.
Aynen.
Ben dolansam mı biraz daha? Acaba tenha bir yerde mi sıkıştırıyor?
Şu mavili mi lan acaba?
Abi bana bir tahmin yap vurayım be. Hangisi olabilir?
Sarp.
Bak katiller çok önemli. Hani kılıçla öldürüp tek vuruşta alıyor, direkt saklıyor kılıcını. Mesela şu an adamı göremedik biz hiç kılıçta. O yüzden katiller daha...
Ben bak kendimi feda ediyorum Sarp.
Tamam. Feda etme abi kendini.
Bu mu?
Yok o değil. O olsa vururdu. Burada değil abi herif. Aynen bir kişi daha öldü. Burada değil abi.
Aynen aynen gel.
Burada değil. Gel abi arayalım. Gel gel transport yapalım gel. Nasıl lan bunu? Ha iki golda ihtiyacım var, bende yok. Abi gel gel dolaşalım gel. Yoksa abi kunduma geleceğiz ha. Kurtaramayacağım sizi.
Sarp bizi kurtar.
Dedektifiniz... Ah! O sesten de çok korkuyorum ya. Ah!
Burada. <laughs>
İki golden varsa gidelim.
Yok tek kol.
Ah! Ah!
Ah!
O mu?
Katil buldum.
O değil mi? Turuncu olan.
Aynen bu.
Abi ben karşıya gittim. O herif sana geldi ya.
Sarp. Turuncu olan.
Abi iki, iki altının nasıl yoktu ya? Dur abi dur.
Öldürebilecek mi?
Öldüreceğim abi. Teke tek kaldım şu an. Yo. Ha. Nerede o herif?
Ben de söyleyeyim ben sana.
Söylesene abi ya.
Devam et o yoldan.
Dikkatli olmam lazım ama.
Nasıl?
Ah! Okum gitti, okum gitti. Abi.
Sarp o.
Bu!
Be.
Bu! Dedektif böyle oynanır işte.
Vay helal olsun be Sarp.
Sağ sol yapıyor bize.
Bir Sarp.
Terbiyesiz. A- abi bir de şöyle bir olay var. Ee, dedektifin oku yenileniyor abi bir süre sonra. Hani aslında herkese sıkıp deneyeceksin ya.
Değil mi? Ama bir süre sonra diyorsun.
Ha, aa. Aa bir dakika, innocentleri de öldürüyor olabilir ama.
İşte o da sıkıntı.
Sonuçta herkese vurursun abi öyle olursa değil mi?
Aynen.
Muhtemelen herkesi öldürüyordur. Kundumcular adam herkesi çok... Abi senin ölüşün çok komikti. Bak ben karşıya gittim, herif turuncu oraya geliyordu.
Aynen tam lap diye karşıma çıktı herif.
Evet çok fena ya. Eğer innocentseniz amaç altın toplamak ki okunuz olsun. Ama bir hakkınız oluyor. Abi adam iyi oynadı ama ha. İki kişiye kadar kaldı.
Aynen.
Benim üzerime de çok iyi geldi. Bir kez misledim. Sonra üzerime koştu. De Sarp Atilla Legolas abi affetmez.
Biri sıkıntı.
Yanındayım abi.
Ben şey topluyorum ya.
Aynen, ben de. iki oldu benim. üç. Nerelerde çıktığını da öğrenmek lazım tabi.
üç.
Ah ah belim ağrıdı. Of, belim değil sırtım gerçi. Hatta omzum.
dört.
Ne sırt. dört mü?
beş.
Çok iyi abi, nereden topluyorsun o kadar?
Abi bov alacağım. Bov.
Bu ne lan? Bu ev, oha, bu ev buraya saklanmış.
Oha.
Helal.
Kim öldürdü ya?
Muhtemelen dedektiftir.
Aynen.
Biz yalnız kimse ölmedi ha.
Evet.
on dört nasıl?
Katil çok nöpmüş değil mi?
Katil çok elinde kılıçla dolaşıyordu herhalde de biz nasıl görmedik? Kunuca bunu da daha çok istiyorsanız daha çok katili bul. Do, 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 veya katil kim işte, hangisini talep ederseniz artık isim olarak. Ona göre Selim dedeyi alacağım yanıma, bulacağız.
Ya ben niye hep innocent'ım?
Abi gel takılalım. Neredesin?
Ben geziniyorum Sarp. Şöyle bir altın toplayacağım ya. Başladı.
Neredesin abi? Gel böyle arka bir yerde takılalım ya.
Haritanın da arkası önü fark etmiyor ki abi.
Aynen. Neredesin abi, beni bırakma yalnız. Yalnızım abi şu an. Abi neredesin?
Geziniyorum Sarp. Heh. Yok bu sen değilsin.
Bul, bul beni abi. Tek kaldım.
Bul beni.
Korkuyorum.
Ara beni, bul beni. Ara beni.
O şey, senle bir evin tepesine çıkmıştık ya. Orada buluşalım.
Tamam.
Hatırladın değil mi?
Transport yaptım.
Neredesin şu an?
Geliyorum meydana doğru bakayım.
Geldi meydane. Meydana gel. Ben seni bul.
İkisi de birbirinden merdane.
Herkes meydanda abi, bu nasıl iş ya? Neredesin abi sen koca haritada?
Abi ar- ara sokaklardayım ya. Arka sokaklar.
Ha tamam dur. Ara, ara sokaklarda kal abi, geliyorum. Anladım nerede olduğunu. Hiç beyazlı bir herif gördün mü? Heh tamam gel abi, gel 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 gel.
Heh.
Te- gel şöyle tenha bir yere gidelim ya.
Gel gel.
Bizi bıraksınlar abi.
Altın toplayalım Sarp. Aa!
<laughs> Aa, dünyanın en tatlı hareketiydi bu. Deli bir like, deli bir like Selim abinin o a deyişine ve kunduma gelişine. Lütfen montaj istiyorum lütfen. Twitter'dan atın. Lütfen Selim abinin suratı olsaydı çok güzel olurdu da yok işte. Şu an Selim abi eminim ki videoda olmasa da böyle bir kameraya bir bakış attı. Şu an ses soluğu da çıkmıyor.
Ah.
Abi ne hissediyorsun şu an?
Oo!
Abi biz birbirimize çok güvendik de işte söylemiyoruz ya ne olduğumuzu.
Allah cezanı vermesin Sarp.
Bekliyordun ama benden böyle bir kundum değil mi?
E bekliyordum da bu, bugün beklemiyordum yani.
Değil mi? Abi sen de olursan beni böyle çağırıp çağırıp kunduma getirebilirsin abi. Zaten yapacaksındır da.
Ya bakacağız.
Abi iki dakikam var, on üç kişiyi öldürmem lazım.
Bakacağız. Sağda sağ, herkes ortada abi. Or, sen yanlış yerde geziyorsun.
Ortada nasıl öldüreceğim abi herkesi? Lan. Ah. Ah. Nasıl vuramadım onu ben?
O gitmedi ha. Senle.
Evet. Demek ki altını yoktu terbiyesizin.
Who is murder diyor bak.
Murder noob. Abi Patküt'ü öldüreceğim ya. Ne yapayım?
Aynen aynen.
Uf.
İki tane birden.
Aynen.
O hepsi ortada Sarp.
Ya nasıl öldüreceğim ortadakileri?
Tepedekini al.
Aha oklu var. Abi öldürecek beni. Anladı.
Sıkacak sana.
<laughs> Sen kime sıkıyorsun lan? Ter oh! Oh! Gel lan buraya. Sen bana mı ok atıyorsun lan? Terbiyesiz.
Of.
Terbiyesizler.
İndir Sarp. Oha herkesi kesti.
Al.
Sarp bir tane var arkanda arkanda. Ha orada.
Aa! Ah be. Tabii ben seni öldüreceğim diye çok bekledim ama millet altın topladı tabii.
Buraya. Ulan beni beni kekleyeceksin diye uğraştın değil mi hep o kadar?
Abi ama çok çok komik oldu ya. O senin o ses. O yaptın ya. Abi bir de bir şey diyeceğim. Yalnız ben gene de çok adam öldürmedim mi?
Bayağı adam kestin ya.
Hayır bir de şey okluydu son kestiklerim. Hani adamların adamlardan kaçtım bir. İlk bir dodge'ladım. İşte dodge'lamak işte kaçmak demek. Sonra hallettim.
Taklaya geldim.
Güzel öldürdüm abi ya.
Hadi hadi oynayalım Sarp bir tur daha.
E sen girmedik mi biz, sen bizde değil misin?
Ha?
Ha tamam. Ulan <laughs> dedim sen girmedin mi acaba? Hani oyuna oyuna girme diyorsun dedim.
Yok girdim ya girdim.
Abi gel takılalım.
Yok ya.
Abi Allah sen hiç güvenmeyeceksin mi artık bana?
<laughs> Yok.
Oho. Tak Takla King dedik, üç yıllık abimiz dedik, bize güvenir dedik.
Taklaya getirdin beni Sarp. Ya güvendiğimiz dağlara kar yağdı.
<laughs> Bu ara çok güvendiğimiz dağlara kar yağıyor ya.
Güvendiğim dağlara kar yağıyor. Hop bak ben bu adamdan tırstım, söyleyeyim sana. Aha vallahi buldum abi. Abi o!
Aa!
Ah be abi, sana söyleyecektim tam. Çok şanslısın abi ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Ne düşünüyorsun abi bu şansınla ilgili?
Taklaya geldim.
Hmm, çok pis kunduma geldin abi. Kundumcular çok güzel. Cidden müthiş bir oyun modu. Selim abiyi o kestiğim mod an, hani ilk defa murder oldum bu arada oyunda. Ee, adamların okları varken abi bazıları tek mermi oluyor ya. Böyle deli gibi sağa sol yapıp kaçacaksın.
Evet.
Oku bitti an zaten kafasına kafasına vuruyorsun da işte herkesin oluyor bir süre sonra. O yüzden hızlı davranmanız lazım. Millet de tabii çok beraber takılıyor. Aslında murder olup milletin içinde takılacaksın. İlk güven kazanacaksın abi. Sonra indireceksin hepsini. Hay, hay hayaletini görüyorum abi.
Kesinlikle Sarp.
Neyse kundumcular.
Ama çok keyifli bir ya. Oynanış modu çok keyifli.
Çok güzel. Çok güzel. Çok eğlenceli. Daha fazlasını istiyorsanız daha çok katil kim, daha daha yazabilirsiniz ve yüz like atın yeterli. Başka diyecek bir şeyim yok. Selim abinin kanalında da bir Egg Wars çektik, onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.